Bugün sizlerle birlikte M R Üniversitesi dördüncü bölümünü çekiyoruz. Ben videoda değilken birazcık oynadım ve kazma ve baltamı dört seviyeye ulaştırdım. Buradan hemen V I P gücümüzü de alacağım. Ve bu iki tane şeyi açtım. Arkadaşlar şu an böyle olduğumuz için istediğimiz şeyi kazıp pişirebiliyoruz. Bu elması da açtım. Siz yokken ben bayağı açtım ve bu buraya geldim artık. Ama onun için buradaki yetiyi geçmem gerek. Onu da bizim daha bizim bulmadığımız madenlerden istiyor. Evet, reklam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu madenler her tarafta var. En son ben buraları açıyordum. O yüzden taş. Da siz iki iki. Arkadaşlar ben bu kılıcı açmak üzereyim. Sizlerle birlikte e, bu bölümde açacağım. Ama seriyi bitirmeyeceğim. Merak etmeyin. Çok seviyorsunuz zaten bu seriyi. İstemez. Bu normalde de biliyorsunuz zaten. Beşinci bölümün gelmesini istiyorsanız bu, bu kanalı bir yüz like yapacağız. Diğer türlü bunun, bunun da başka bölümü gelmez. Yakın zamanda Minecraft serisine de başlayacağım. Minecraft'ı bir kere oynadık ama yani serisini yapacağım. Ee, benim madenlerim nerede? Kaç tane taşım var?
Ama burada bayağı bir taş gerekiyor. O yüzden taş topluyorum arkadaşlar sadece, yoksa yani taş toplama. Evet, bitti. Taş taşım olduğunu hala göstermiyor. O zaman ben de buradan bakarım. üç bin. İyi. Kaç şimdi geldi? dört bin yaptım. Buradan da çıkara. dört bin bence yeterlidir. Buradan geldim. Bu yeni adayı açmıştım. Ben burayı ilerlettim ve aldım zaten onları. Şunları alalım hemen. Ya siz nereye gitmediniz ha? Ne oldu? Nerede? Odunun artık altın kesesi çok iyi yerde çıktı. Evet, odun bitti. Şimdi arkadaşlar ben odun kırmaya gideceğim. Dur. Dur, nere? Ya yuh Yeti. Yeti de beni takip ediyor da. Ne oldu lan? Neredesin ha? Yuh Yeti. Kendi bölgene geç. Bak. Şimdi ben o yeşil taşın olduğu bölgeyi gördüm. Neresi olduğunu. Ama kırmızı taşın nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Ben şuradaki kırmızı taşı da ne zaman açacağımı bilmiyorum. Daha önce açmadım. Yani ben şunu alırsam bayağı bir bunda odun çıkacak.
Neyse arkadaşlar, ben reklam izleyeceğim. Evet arkadaşlar, sandığımızdayız. Açtım. Evet. Hiç çıkmadı. Ama ya hiç onun çıkmaması o kadar da mümkün değil ama çıkmadı. Yani gel bir kanka. Bu odunları teker tek topla diyor. Ya oyun bana. Bir tane odun yeterli mi onu bilmiyorum. Ama bence yeterli de. Kafanı, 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 kafanı. Böyle döverler adamı. Kafanı, böyle döverler adamı. Evet arkadaşlar, buna bu falan da aldığım zaman artık zaten bu adaya geçiyorum. Ya bak yeti. Yetiler sinirimi bozuyor arkadaşlar. Bu yetiler sudan bile yüzüyor ya ben varken. Çünkü öküzler. Taş az kalmadı, hala var. Bir tane de odun az. Normalde ben hiç odun sıkıntısı çekmezdim. Ne oldu bugün? Şimdi de taş sıkıntısı çekeceğiz. Ya. Normalde ben burada böyle gittiğim zaman sen bana vereceksin mi yani? Diamond. Osuruk. Sen beni öldür, ben bir odunların yanına gideyim.
Arkadaşlar yeni troll videosu gelmesini istiyorsanız troll ama kuzenlerime ya da kardeşime troll, troll yap, yapmamı istiyorsanız artık başlamamı, yani o like verin yani o kadar da. Keşke sen bana bir tane bilet versen. Ney? Bir tane bilet bin T L mi? Yani abi sen bana altmış tane versen ne olur yani o zaman. Dırıt dırıt dır. Dırıt dırıt dırıt. Odun. Odun sıkıntımız vardı, o da yok. Buket. Kafanı, kafanı, kafanı. Arkadaşlar her şeyimi, her şeyimi dört seviye yaptığımı söylemiştim. dört seviye balta ve dört seviyede kazma. Kazma tırpan gibi, balta balta gibi. Bakın iki dakika sonra bu alt başka bir yere gösterecek. Ben niye onu kırıyorum? Elmas. Heh, elmaslarım burada. Arkadaşlar niye dört seviye yaptığımı söyleyeyim. Her şeyimi. Baltanızı dört seviye yapmadan buradaki şeyleri böyle benim gibi kıramıyorsunuz. Mantarları. Kazmanız dört seviye değilse de e de bu elmasları kıramıyorsunuz.
Olur böyle. Ve bunlar kırıldığında yerden böyle güzel her bir parıltı geliyor. Build diamond ore. Evet. Ne? Ben bunu şimdi nasıl yapayım ya? Evet, şu an bu hazır ama bin tane odunum da varmış. Bin tane. Gidip hemen şeyler yapacağım. yüz yirmi otuz tane falan veriyor zaten bu. Ah, bu da hazır. Arkadaşlar bunların olması çok uzun sürüyor. Zaten bin beş yüz tane şey var. Bunda daha fazla şey istiyor. En azından bu da daha iyi. Yani evet arkadaşlar, video bit bu kadardı yani. Bu sefer videoyu çok uzatmadım. Çünkü bu zamanlar çok zor, sizi sıkmak istemedim. O yüzden görüşürüz. Diğer videoda bye bye.